Sevgili dostlar, herkese selamlar. Gündemimize önemli bir konu ile ara veriyoruz. PlayStation 5 konsola yeni bir güncelleme geldi. Bu güncelleme ile Beloader'ın ilk sürümü ve Pro sürümü devre dışı bırakıldı. Bu sürümler şu an PlayStation 5'te çalışmıyor. Bunları çalıştırabilmek için geliştirici takımı hemen bir güncelleme çıkarttı. Beloader Pro'yu da güncellediğinizde çalışıyor. Beloader 1'i de. Yalnız Beloader Pro ile ilgili o güncellemeden sonra herkes oynamaya başladı. Bunda herhangi bir sorun yaşanmıyor. Ama Beloader'ın ilk sürümünde problem yaşayanlar var. Bununla ilgili kısa bir video hazırlıyor olacağım. Nasıl yapıldığını sizlere gösteriyor olacağım. Sorunsuz bir şekilde bağlandığını gösteriyor olacağım. İsterseniz başlayalım. Evet, PS5 konsolumuzu açıyoruz. Ayarlar bölümüne geliyorum. Buradan sisteme giriş yapıyorum. Buradan da sistem yazılımından konsol bilgilerine geliyoruz. Evet, MAC adresimin çıkmaması için zoomladım. Yazılım sürümümüz 22.02.06.42 sürümü, en son gelen güncelleme. Şimdi bu güncelleme üzerinde işleme geçelim. Cihazımızı ortasındaki tuşa basılı tutarak bilgisayara takıyoruz. Bu dosyaları Beloader cihazı ile ilgili bizden teknik destek alanlara gönderiyoruz. Buradan Super Manager'ı çalıştırıyoruz. Daha sonra güncelleme yap seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra bu PlayStation 5'e gelen güncelleme karşılığında üreticinin çıkartmış olduğu cihazın çalışması için gerekli olan güncelleme dosyasını seçiyoruz. Ve programımıza geri dönüş yapıyoruz. Ve buradan da güncelleme seçeneğine tıklıyoruz. Evet, güncelleme işlemi tamamlandı. Şimdi cihazımızı çıkartalım. Ve PlayStation 5 konsola sırasıyla bağlantısını yapıyoruz. Ben bir USB uzatma kablosu kullanıyorum. Makinem çünkü yukarıda. Daha sonra Ethernet bağlantısı için, bu kablosuz bağlantı için değil ve bunun için de kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Ethernet ile kullanmanız lazım. Şu şekilde. Bağlantıları bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Daha sonra buradaki tuşa bir kere basıyorum. Sağ üstü keselim. Bağlantı sağlandı uyarısı alacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi bağlantı sağlandı ve ışığımız sabit olarak yanıyor. Hızlıca bir test yapalım. USB çoklayıcımıza bir tane kol takıyorum. Bu çalışıyorsa zaten Cronus, Zim her şey çalışıyor demek oluyor. PlayStation 5 kolunu alıyorum. Bağlıyorum. Beloader üzerinden enerjiyi aldı. Zaten bu ışık Yanmaya başladı hemen. Ve görmüş olduğunuz gibi kontrol edebiliyorum. Cihazımda ışığım sabit olarak yanıyor. Bağlantım da bu şekilde. Beloader yeni güncellemede çalışmaktadır. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dosyaları videonun açıklama kısmına ekleyebilirim. Umarım unutmam eklemeyi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Cihazı kullanıyorsanız üzülmeyin. Güncelleme geldi. Sorun çözüldü. Cihazlar çöp olmadı. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor.